Merhaba arkadaşlar. Bugün um, Atın yaptığı bana parkuru denemeye çalışıyorum. İnşallah yaparım. Neyse.
Gayet kolay ya.
Bence zor. Yani tahmin ediyorum ama.
E buradan hızlanarak atla.
Evet. Aa. Hızlanarak atlayayım. Öleyim de bari.
Arkadaşlar biz bunu denedim. Ben önceden bunu denedim.
Evet.
Oluyor. Hatta Ege'ye de gösterdim.
Ah yapıyordum.
Yakın. Ama o lava değmeyeceğim.
Bayağı bir yakın.
Ben orada Ege bak buraya arkadan gelerek böyle.
Zaten öyle yaptım da. Dur kamera sallanıyor. Ben nasıl yaptım?
Öne git. Çok gitti.
Çok gitti. Bence en fazla öldüğüm video olacak bu. Ay basmayı unuttum.
Ya. Evet.
Neyse öleyim bari. Yine.
Zaten ölecektin Ege.
Doğru. Yapamazdım.
Yatağın üstündesin. Hadi hızlan. Onun da bir süresi var. Yan. Şuraya bak.
Heh, tamam.
Buradan hızlanan atla yine. Hızlan, hızlanma tuşuna basıp atla yine. Atla Ege, onun da bir süresi var. Şimdi buradan böyle gideceksin. Ege neden hızlanarak atlamadın?
Ne?
Hızlanarak atlayacaksın.
Ha, oraya mı?
Ege neden?
Harbi. Elim niye hep oraya kaçıyor bütün videolarda neredeyse.
Ege çok hızlı.
Neredeyse merdivenlere gideceğim. Yuh.
Ee, Ege çok ileri gittin sen bu sefer. Biraz yatak sana şey yaptı.
Ne?
İstersen merdivenlere git.
Doğru. Merdivenlerin dibindeyim.
Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimlerden tümünü açmayı unutmayınız. Önceki videoları izlemediyseniz izlemeyi unutmayınız.
Evet. Aa!
Değil mi Ege?
<laughs>
İlerledi biraz. Ben mi deneyeyim? Denesem biraz sıkıntı olur da.
Evet biraz
Yatağın üstünden zıpla istersen merdivene ulaşırsın.
doğru. İyi fikir. Ama iyi olur. Tam bloğun yanındayım ya.
Bir denesene ciddiden yataktan.
Tamam.
Ama hızlanarak en köşesinden. En köşesi.
Bizim canın gitti de ondan Ege hızlanarak gidiyor Ege.
Yarım... Ama gidiyordum ya hızlanmasam da. Ama ben oradan nasıl atladım?
Atlanır daha iyi hatta.
Ha.
Orası baskı bir yer işte.
He, tamam.
Orası son.
Orası sona kadar gidiyor. Aa! Bak, tam da orada ayağım kaydı. O kadar hızlı gidiyorum ki.
Hemen oldu. E, en köşesinden arkaya gitmeyeceksin. Arkaya gidince gidiyor. Zıplamadın. Tam ucunda değilsin.
Takkemi ver.
<laughs>
Yee. Takkemi ver dedim. Pinçili.
Ege bir milyon kere öldün.
İşte. Roblox ve Brawl Stars'ta öldüğüm sayıları ve Minecraft'ta öldüğüm sayıları toplarsak milyona ulaşabilir.
Roblox. Roblox'ta daha çok öldün. O bir.
Aa!
<laughs>
Doğru, Roblox'ta daha çok öldüm. Çünkü yıllardır onu oynuyorum. Ve hep de ölüyorum. Doors'ta bile ölüyor. ölüyor.
Evet hızlan. Diğerine de hızlanacaksın.
Dur şöyle bir kapansın.
Bir daha hızlanma tuşuna. Ege,
İçindeyim.
Ege hadi.
Ay! La.
Bunda da hızlan. Bunda da hızlanarak atla. Ucunda olsam bile hızlan. Atla şimdi.
Ne?
Bir milyonda bir kere oraya geliyorsun. Parayı oraya düzgün yap.
<laughs>
Değil mi arkadaşlar?
Ne yapayım ben yani?
Ege kamera kaymış.
Kamera mı kaymış?
Ege dur, benim koluma çarptı tam. Dur dur ben yaparım kamerayı. Yaptım.
Biraz aşağıyı görsünler de.
Yaptım yaptım. Yaptım tam.
Aşağıda gözüksün.
E, siyah bir şey var zaten orada.
Oldu. Ah.
Bir milyonuncu deneyisi arkadaşlar Ege'nin.
Ay.
<laughs> E, bu arada alttaki blok kırabilirsin çünkü alttaki blok toprak. Bunun altındaki.
<laughs>
Ama kırsan ne yapacaksın?
Merdivenlere ulaşacağım ben neredeyse.
Ama ulaşamazsın.
Doğru. Sen hiç denedin mi yaparken?
Hayır ben de teklemeye çalıştım. İkide üçte denedim işte ya. İkiledim parkuru. Hatta teklemiş de olabilirim.
Yok.
Deneme yaptım Ege. Hepsi oluyor. Sen yapamıyorsun ise.
Ay.
üç bin milyonuncu kere ölüşüm.
yüz milyon kere.
Doğru.
Ege yüz milyon Ege yüz milyon önceki oyuncu lavın içinde yüzmeye çalıştı yazdı.
Evet, aslında bence sen
Ege sen videoyu kes bence.
ya da ben direkt videoyu kapatayım. <laughs>
E ben deneyeyim. Yapamayacak olsam da.
Bence ben videoyu kapatayım, daha çok iyi olur.
Ege neden? Ege çık.
İki saattir yapamıyorum biraz.
Ege çık çık. Öğlen oldu oyunda. Daha az önce sabahtı.
Akşam oldu. Öyle değil.
Olacak olacak. Öğlen işte bak turuncu. Akşam oluyor şimdi.
Önce akşam.
A- akşam. Bak yıldızlar çıkıyor. Dur ya. Bastım ama olmadı.
Bence video çok uzun olacak ya yapana kadar. Hı?
Ben mi sen mi?
Ben. Eh, burada verebilirsin aşkım.
Arkadaşlar burada bile Ege yapamaz o kadar.
Yani. Evet.
Ege'ye checkpoint vereceğim burada. O kadar. Noob ki. İnşallah sıkıntı olmaz. Tamam ayarladım. Dur şuradaki tamam. Hazırlan. Atla. Burada sana checkpoint çektim. <laughs> Ya. Oraya sen geçemezsin diye merdiven.
Oraya kafam nasıl?
E, oraya sen geçemezsin diye merdiven koydum.
Ha.
E, dur ya.
Tamam, ben de maymunluk gücümü kullanıp buradan giderim. Ama şeyin yanına. Blok kırmam lazım.
<laughs>
Daha çok kolay oraya gitmek için.
Dur. Orası altta değil mi? Şuradan şöyle geçiliyor. O zaman maalesef arkadaşlar bunu kırıyoruz. Burası son.
Aha. Yuppi.
Tamam.
Tamam.
Burası.
Yuppi.
Arkadaşlar Ege buraya checkpoint. Ege neden orada duruyor? Neyse.
Bak şimdi.
Zıplarsın oradan da. Ege.
Oyun kastı. Oyun kastı.
Ege hıza basıp hıza basıp öyle atla.
Stres oldum.
Atla atla atla. atla.
Dur dur dur.
Ege atlayacaksın. Oradan da ne olur.
İki.
Bilek üstüne kı... Hayır. Ben geçeyim Ege oraya. Sen şimdi yanlış şey falan geçersin. Yanlış kırırsan burada da ölürsün. Hadi.
Yani.
Evet. Bak.
Bak buraya geçiyorum. Buraya geçemiyorum. Tam buradayım. Biraz istersen öne gideyim.
Ege bak kıza bas sonra atla.
Tamam.
Hem Ege sen basmıyorsun ki otuza. Ve arkadaşlar öyle kaldırdığın için göremiyor. Ben deneyeyim. Hata da yok oyunda. Bak ben tekleyemesem de. Bak böyle dur o zaman.
Bak bunu bitiremezsem...
E bak böyle yapacağım.
Ata bu arada bitiremezsem şey ver.
Oha.
Ee, part bir olacak.
Ne?
Bitiremezsem.
E neyse.
Parkuru. Çünkü bitiremem.
E zaten yenisi gelecek. Bu daha parkur parkur. Labirent de gelecek bu yere.
Hmm, daha çok. Oo.
Ege, hayır hayır Ege.
Bir sürü bölüm burada çekeceğiz o zaman. Minecraft videosu bir sürü.
Belki düşebilir. Ben buraya geçeyim.
Tamam sen buraya geç. Ben geçemem.
Şimdi geldik buraya.
Sen spawnlandın mı?
Tamam bu bunu da geçersin bence artık.
Geçemem yani.
Ege hıza bas, hız hız.
Bak ben de...
Hıza şimdi atla. Bak şimdi buna da hızla basarak. Bu olur. Hıza bas. Şimdi atla. Tamam şimdi buna da hıza basarak atla. Ege tamam sadece duvardan yürü. Zıpla. Şöyle zıplarken böyle dur. Dikkat. Şimdi buradan hıza basıp zıpla. <laughs> Yani zıpla.
Hayır ben orada sandım yapamıyorum.
Zıpla zıpla zıpla. O. Kamera.
Oha kamera yamuldu.
<laughs> Ege. Ben Ege'yi bir daha oraya götüreceğim.
Evet çünkü o
Ya dur dur. Olmadı. E ben oraya geçeyim, elini çek. Böyle daha kolay.
diye falan yapıyor bakıyorum. Ya.
Tamam. Ege video hala kayıtta.
Oyuncu lavın içinde yüzmeye çalıştı ya.
İşte her zaman o yazıyor.
O da doğru. Düşersek
<laughs> Ya düşer şeyine başlayacağım. Dikkatim. Ben ver. Ben neden yapıyorum senin parkuru?
checkpoint'te sıkıntı var.
Akşam oldu.
<laughs>
Al.
Ege, ben artık geçmiyorum o kadar.
Bra.
Arkadaşlar benim karakterim hırsız gibi değişik ağzında bir şey vardı. Ama karakterim arayışı dönmüş. Hadi. Ha, ha. Ege hıza bas bence sen direkt.
Aa!
Ege sen senin için buradaki şeyi kıracağım artık. Ege için bütün her şeyi kırıyorum lan. Böyle bir şey işte.
Ee, oraya da sen nereye düşüyorsun? Nasıl tahmin etti lan çocuk?
Üstünde zaten var ya. Ah.
O da doğru.
Bu yesini geçiyorum artık. Checkpoint'te sıkıntı olmuştu. O yüzden bu.
Ee, şu an bayağı bir
Ege artık oraya kadar gitmeyeceğiz boşuna. Artık oradan vuracaksın.
ucunda kalmıştı. Ah.
Ege ben bunu çok...
Bra.
<laughs> Ege arkadaşlar bunu göstereyim mi?
Dur kaç dakika? Bu arada bu on dört dakika olmuş, o yüzden parti bir olacak.
Ege arkadaşlar arkadaşlar bunu göstereyim mi?
Ha? Göster.
Ama böyle. Arkadaşlar Ege getir. Arkadaşlar böyle bir şey. Bakın bu yumuş.
Bakın. Ver ata bana be.
Ege hayır, şuradaki yazıyı gözük. Bu da ya.
Böyle bir tane Doritos.
Ege gözüküyor mu?
Gözüküyor ki. Bir şey olmaz.
E bak şurada. Bakın arkadaşlar.
Ya bıraksan bir şey olmaz ki.
Yok.
Bıraksan da bir şey olmaz.
Göstermeyeceğim.
Niye?
Sponsorluk.
Olmaz olmaz böyle. Ya böyle vursam.
Arkadaşlar ben Ege'yi e, ben Ege'yi sona götüreceğim. Dur bırak.
Şöyle bir şey bayağı bir güzel.
E, ben seni sona götüreceğim direkt. Sonra da yapamazsın yani.
Yapamam.
Sonra hiçbir şey yok ki.
He.
E, kameraya koy.
Ama on beş dakika çok. Yani.
Ege bak kameradan bir şey yapmayacağım.
Ananı.
Ne oldu?
Arkadaşlar bakın. Ege koy. Mük gözükmüyor mu?
Boğulacağım bu arada.
Bana ne? Boğulalım mı olalım? Arkadaşlar bu Ege görüyorlar değil mi? Şuradaki dağ gibi şey aslında buydu.
Bakayım.
Lan. Bana ne vurdu?
<laughs> Boğulacağım.
O creeper patladı. Az önce burası normaldi. Creeper patladı. Neyse Ege kaydırak. Ege kaydırak.
Tamam. Bu bölümün de sonuna geldik.
Oh!
Bay bay arkadaşlar.
Ege arkadaşlar sakın gösterme.
Neden?
Göster veya.
Evet. Atanın max şans. Yumrukla öldürecekti ama öldüremedi.
Ege bak kendisini zehirlettiydim. Ege arkadaşlar.
Evet. Neyse bu sonu, bu videonun sonuna geldik.
Ege hayır bir şey Ege öyle yapma. Ege öyle yapma gel bir.
Ne oldu?
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Yandık.
Çok şaşırdım.
Arkadaşlar ben devamını geçeceğim.
Dur ver ver şöyle bir tane.
Ege ben